Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün Mahzuni Şerif'ten güzel bir eser işleyeceğiz. Tahtaya notalarını yazdım. Bu kadar toplamı. Notalarını yazmak isteyen arkadaşlar ekran fotoğrafı alıp buradan yazabilirler. 5 zamanlı bir eser. İlk başta şu siyah bölümde fa'lar diyez 3 kullanılacak. Yani şurası fa'nın bir perdesi kullanılacak. İlk bölümden başlayalım. Fa sol la la. Fa sol la la. Devam. La la. La la. La sol do do si. La sol. İkinci parmakla do'ya iniyorum. Do do si. Si'ler burada bemol 2 kullandık. Si'lerin tamamı bemol 2 alınacak. Devam. Si la si la la sol. Si la la sol. Sol fa la la sol. Sol fa la la sol. Sol fa fa. Sol fa fa.
Devam. Fa sol la la sol. Fa sol la la sol. Sol fa fa. Sol fa fa. Şimdi arkadaşlar siyah bölümü şuraya kadar çaldım. Küçük küçük şeylerden de bahsedeyim. Süslemeler nerede yapılır? En basit düzeyde. Mesela arkadaşlar şu tek altında V yazan ve V nokta yazanlar, V yazanlar one dediğimiz tek zamanlı vuruş. Noktalı V'ler 1,5 zamanlı. Hani one yanında nokta oluyor ya, onlardan. Buralarda şu çarptırma dediğimiz süslemeyi yapabilirsiniz. Şu şekilde yapabilirsiniz. Baştan burayı ben bir duyurayım. Fa sol la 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 sol do do si si la la sol sol fa la la sol sol fa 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 sol la la sol sol fa fa. Buraya kadar olan bölüm iki kez çalınacak. Mavi bölüme geçiyorum. Yine fa'lar yine diyez 3 alınacak mavi bölümde. Fa sol la la fa diyoruz. Fa sol la la fa. Şimdi sol fa fa sol fa fa mi. Sol fa fa mi. Mi sol sol fa. Mi sol sol fa. Burada sol serçe parmağı dördüncü parmakla fa'yı 2 ile aldım. Dileyen böyle de alabilir ya da mi sol sol fa bu şekilde de alabilir. Hangisi kolayınıza giderse. Ben böyle aldım. Mi sol sol fa dedik. Devam. Fa mi mi. Fa mi mi. Evet, mavi bölümü. Mavi baştan bir alayım. Fa sol la la fa sol fa fa mi mi sol sol fa fa mi mi dedik. Devam ediyorum. Kırmızı bölüme geçiyoruz. Kırmızı bölümde fa'lar artık natürel fa'ya dönecek. Diyezi bırakıyoruz. Natürel orijinal fa'dan devam ediyoruz. Mi re fa fa mi. Mi re, serçe parmağı fa'ya attım. Fa fa mi. Bu şekilde alabilirsiniz. Devam. Mi re re do. Mi re re do.
Re, do, mi, mi, re. Re, do, mi, mi, re. Re, si, do, si. Re, si, do, si. Burada da si'ler bemol 2 kullanılacak. Orijinal si'nin bir üst perdesinden. Devam. Do, si, re, re, do. Do, si, re, re, do. Do, si, si, la. Do, si, si, la. Si, la, do, do, si. Si, la, do, do, si. Si, la, la. Si, la, la. Şimdi şurada la'da akor basabiliriz. Üçüncü perdeden baş parmağımızı üst tele, orta parmağımızı aynı perdenin orta teline, alt tel boş olarak la akoru basarak la, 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 la şeklinde 4 tane la vuruyoruz. Kırmızı bölümü baştan bir alayım. Mi, re, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, do, mi, mi, re, re, si, do, si, do, si, re, re, do, do, si, si, la, si, la, do, do, si, si, la, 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 la şeklinde. Kırmızı bölümde bu şekilde tamamladık. Devam ediyoruz. Şimdi nakarat bölümüne geldik. Do, re, mi, mi. Do, re, mi, mi. Devamında mi, mi diyoruz. Mi, mi. Buralarda dediğim gibi süsleme yapabilirsiniz. Mi, mi dedikten sonra yine kırmızı bölüm. Yani şu kırmızıyla yazdığımız bölümün aynısı çalınacak. Şuradan alayım. Devamında da kırmızıyı ekleyeyim. Do, re, mi, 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 re, fa, fa, mi, mi, re, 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 do, mi, mi, re, re, si, do, si, do, si, re, re, do, do, si, si, la, si, la, do, do, si, si, la, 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 la diye buradan baştan bu son bölüm kırmızıyla beraber olmak üzere iki kez çalınabilir. Nakarat bölümüdür. Burada arkadaşlar eserin başlangıcından direkt söz bölümünden başladım anlatmaya ki hani direkt melodiyi duyalım, takibi kolay olsun, anlaşılır olsun diye. Şurada ilk başından sonuna kadar yavaşça bir çalayım dilerseniz. Hem melodi daha iyi anlaşılsın. Fa, sol, la, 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 sol, do, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, la, La sol sol fa fa. Fa sol la la sol sol fa fa. Tekrar siyah bölümü bir daha çalıyoruz. Fa sol la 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 sol do do si si la la sol sol fa la la sol sol fa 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 sol la la sol sol fa fa. Mavi bölüm. Mavi ve kırmızıyı beraber çalayım. Fa sol la la fa sol, özür dilerim. Fa sol la la fa sol fa fa mi mi sol sol fa mi fa mi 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 re fa fa mi mi re re do re do mi mi re re si do si do si re re do do si si la si la do do si si la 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 la. Buraya geçiyorum. Do re mi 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 mi. Kırmızı. Mi re fa fa mi mi re re do re do mi mi re re si do si do si re re do do si si la si la do do si si la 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 la. Burası dediğim gibi buradan tekrar kırmızıyla beraber tekrar da alınabilir. Melodi zaten çoğumuzun bildiği güzel bir türkü. Ben hani kolaylık olsun diye direkt söz bölümünden anlatmaya başladım. Eserde anlatacaklarım bu kadar. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız seviniriz. Beğendiyseniz beğeni atmayı da unutmayın. Solfej esnasında izah edemediğim bölüm varsa yorumlar bölümüne yazarsanız cevaplamaya çalışıyoruz. Hepinize kolaylıklar dilerim. İyi çalışmalar.